Merhaba, BayZ Tasarıma hoş geldiniz. Firmamız her gün genişleyen müşteri portföyü ile yurt içi ve yurt dışında özel, maksima ve modüler fuar standı hizmeti vermektedir. Biz neler yapıyoruz kısaca onlardan bahsedelim. Sizlerden gelen birifler doğrultusunda tasarımlarınızı en güzel şekilde hazırlıyor ve onayınıza sunuyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi kullanılan farklı stand çeşitleri vardır. Bunları özel ve modüler stand olarak ikiye ayırabiliriz. Bizden stand hizmetinin yanı sıra ürün teşhir standı hizmeti de alabilirsiniz. Tasarımdan üretime, üretimden yerine montajına, hatta sonrasında çıkabilecek aksaklıklara karşı da yanınızdayız. Fuar sektöründeki güven probleminin farkındayız. BayZ Tasarım ismini internette aratarak müşterilerimizin çalışmalarını görebilir ve hakkımızdaki yorumlarını alabilirsiniz. Uyguladığımız tasarımların tamamı kendi imalathanemizde üretilmiş olup kullandığımız malzemeler geri dönüşüme uygundur. Bizimle iletişime geçip alanınıza ve bütçenize uygun tasarım teklifimizi alabilirsiniz.